Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz, esnafın derdine derman olabilmek için sanayi esnafıyla bir araya geldi. Akdeniz Sanayi Sitesi'nde sanayicilerle buluşan Mesut Kocagöz önce esnafla kahvaltı yaptı, sonra da sohbet etti.
Sizi misafir edelim dedik esnaflarımızla. Biraz dar bir şey düşündük.
Yo yo iyi olmuş.
Kocagöz burada tek tek sanayideki sorunları dinledi.
Burada da altmışa yakın gecekondu vardı. Bu altmışa yakın gecekondunun otuza yakınını tahliye ettik. otuza yakın gecekondu kaldı.
Bütün sorunları can kulağıyla dinleyen Başkan Kocagöz sözlerine her zaman kendisini destekleyen esnafa teşekkür ederek başladı. Başkan Kocagöz, sanayici esnafa sorunları gidermek için ellerinden geleni yapacaklarını ve sanayi sitesi içinde yer alan gecekondu probleminin çözüleceğini söyledi.
Zaten farkındaydık. Dediği gibi Kepez Meclisi olsun, Büyükşehir Meclisi olsun. Her zaman Akdeniz Sanayi Kooperatifi'nin sizlerin hep yanında oldum ben. Burayla ilgili otuz tane gecekondu var. Baktım biraz inceledim.
Tamam, tamam abi.
O iş bende. Biz onu hemen derhal gereğini yerine getireceğiz.
İlçe sakinleriyle hep beraber ortak akılla çalışılması gerektiğine vurgu yapan Kocagöz, Kepez için gecelerini gündüzlerine katacaklarına vurgu yaptı.
Hep beraber biz ortak akıllı oluşturursak bir tek burada değil, tüm Kepez'de Antalya'nın en iyisi oluruz. Türkiye'de örnek bir yer oluruz. Bunun için de gecemizi gündüzümüze katacağız, çalışacağız. Ama sizlerin fikirlerinize ihtiyacım var.
Sanayici iş insanlarının sorunlarını can kulağıyla dinleyen Başkan Kocagöz, ardından yeni yapılan Akdeniz Modern Sanayi Sitesi'nin şantiyesini gezerek yerinde bilgi aldı.
Yeni imar hakkına göre yapılıyor.
Şantiye işçilerine kolaylıklar diledikten sonra konut satış ofisine geçen Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz, konutların en kısa sürede bitmesini temenni ederek emeği geçenlere teşekkür etti.
Umarım en kısa zamanda kazasız belasız bir şekilde biter. Antalya'mıza hayırlı olsun. Ben bütün çalışan arkadaşları kutluyorum. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Bu bölgede bir otuz tane gecekondumuz var. Onları da en kısa zamanda yıkıp gereğini yapacağız. Hayırlı olsun esnafımıza.